Ağlasın iki gözün ağlasın, yansın dünya.
My daddy's got a gun, my daddy's got a gun, my daddy's got a gun. You better run, my daddy's got a gun, my daddy's got a gun, my daddy's got a gun. Ga, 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 ga.
It started with the hay, like a cricket, well it just started in the hay.
Ben bütün fakirlerin hepsini <laughs> biraz da kaba girebilir miyim? Bütün fakirler.
Düşündürücü.
Düşündürücü ve komik. Yani hemen anlaşılmayacak ama komik atar. Yani. Bize her yer İzmir yazar.
Tweet atmaz.
Bilmiyorum yani, eğer aklıma gelseydi ben atmış olurdum.
Uyanın ey millet derdi.
Hakan Hepcan benim her şeyim.
Sebepsizce favlayın.
Attım zaten. Malouda ile karşılaşma ihtimalimi sevdim dedim.
Gerçekten bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Abdülhey Polat'la barışsın.
Almanya'daki halama selam yollardım.
Ay ben bulamadım çünkü sen.
Bütün dünya çocuğusun.
Yapacak bir şey bulamam ben ya.
Enlerin insan olduğundan bahsederdim ya. En güzel benim derdim, en harika benim derdim. Beni takip edin derdim. Takip edebilirsiniz yani. <laughs> Et amcaoğlu.
Ne kadar yalan sahte iş varsa hepsini yazardım. On numara fenomen olurdu.
Fenomeno diye atardım herhalde. Çünkü Fenomeno'yu açıklamak istiyorum. Fenomeno Luis Nazario de Lima Ronaldo'nun lakabıdır. Ben onu çok sevdiğim için Fenomeno diye yazardım.
You better run, my daddy's got a gun, my daddy's got a gun, my daddy's got a gun.